Çocuklar, hatırlıyor musunuz? Diğer videomuzda bir slime denemiştik ve olmamıştı. Şimdi bu slime burada donmuş ve oyuncaklar içine hapsolmuş. Kurtaramıyorum. Galiba sadece pengueni çıkartabildim. Arkadaşlar, biz bu oyuncakları nasıl kurtaracağız buradan? Çok sertleşmiş. Çok zor. Bunlar buradan çıkmıyor. Burada bir sürpriz yumurta var. Aa, bu nereden gelmiş buraya? Bir açalım, içinden ne çıkacak? Aa, burada minik bir Elsa çıktı. Bunu buradan kaldıralım. Burada da bir popit var. Bakar mısınız? Çok güzel, rengarenk bir popit. Ama oyuncaklarımızı buradan çıkaramıyorum. Bunları çıkarmak için Büyük Dev'den yardım isteyeceğim. Hey Büyük Dev, neredesin? Yardımına ihtiyacım var.
Ne dedin sen? Yardıma mı ihtiyacın var?
Evet Büyük Dev, oyuncaklar burada hapsoldu ve ben onları oradan kurtaramıyorum.
Sen bu işi bana bırak. Kaslı kollarımla. Onları hemen oradan kurtarırım.
Her yer taş gibi olmuş. Sadece slime yapmaya çalışmıştım.
Slime mı? Ha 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 ha. Güldürme beni. Buranın neresi slime'a benziyor?
Neyse Büyük Dev, hadi yardım et ve oyuncakları oradan kurtar.
Bu birazcık zor olacak ama hallederim. İşte hepsi yerinden kalkıyor. Oo, çok güzel. Bunu da buradan kaldıralım. Ve bunu da kaldıralım. Yuppi! İşte bu kadar. Tüm oyuncakları yerinden kurtardım.
Teşekkür ederim Büyük Dev. Sen benim kahramanımsın.
Benim başka yere yetişmem lazım. Hadi gerisi sende.
Arkadaşlar bakın, bütün oyuncaklar yerinden çıktılar. Ama bunlar çok kirlenmiş. Şunların haline de bakın. Hadi bunları şimdi yıkayalım mı? Ne dersiniz? İşte minyon geldi. Ve minik bir tavşan. Minik bir köpek. Cry Baby, ne olmuş sana? Şu gözlerinin haline bak. Ay, Cry Baby'yi düşürdük. Bunu da atalım buraya. Evet.
Ah, burada bir tane prenses kalmış. Nerede bunun önü ya? Dön hadi, minik bir prenses. Oyuncaklarımızın hepsini kurtardık çocuklar. Aa, Elsa, dikkatli ol. Ne yapıyorsun sen? Orası çok tehlikeli. Orada kayamazsın. Tehlikeli mi? Burası bir harika. Oo. Snowboard'um buraya takıldı. Gitmiyor. Kurtarabilir misin snowboard'umu? Bir deneyelim bakalım. Uf, yerinden bile kalkmıyor. Hey büyük dev, hemen yardıma gelmen lazım.
Hop. Gel bakalım snowboard. Ay, galiba buna benim de gücüm yetmeyecek. Çok zor ama kurtardım.
Hii, bir canavar. Kaçmalıyım. Aa, canavar, canavar. Burada bir canavar var. Ay, ay, ay. Ay, korkma, korkma minik Elsa. O bir canavar değil. Hey canavar, senin adın ne?
Bana canavar demeyi bırakır mısın? Benim adım Lolo.
Ay, sen çok korkunçsun.
Hadi gel kucağıma, seni buradan çıkarayım. Hop, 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 hop.